Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde B E S yayınlarının yapmış olduğu Üniversiteye Doğru adlı ikinci T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soruyla başlayalım. Bir A B C üçgeninde sırasıyla renkleri kırmızı, yeşil ve mavi olan yükseklik, demek ilki yükseklikmiş. İkincisi açıortay, üçüncüsü de kenarortay. Ve A B C veriliyor. O zaman şöyle düşünelim. B artı C doksan sa tepe açısı doksandır. Muhteşem üçlü vardır. Ve e, A hepsi, yani A doksan olmuş oluyor. E, açıortay ise kırk beş kırk beştir. Şu açıortay. kırk beş şurası nedir? kırk beş eksi X. Diğeri de kırk beş eksi Y. O zaman burası da nedir? kırk beş eksi Y. İkisini toplayıp buraya gelirsem ne olur? iki iç bir dıştan doksan eksi iki y. E burası şimdi doksan eksi iki y. Burası doksan sa o zaman şu açı x artı y. X artı y'ye iki y kalıyor. Yani x eşittir iki y. Bir dik üçgenin arkadaşlar. Şimdi bunu mutlaka soracaksınız bana. doksan eksi iki y ise demek ki bu açı iki y. Toplanınca doksan yapsın. X eşittir y çıktı. E, farkı ne olur o zaman? sıfır. otuz ikinci soru. Kenar uzunlukları x altı ve dört birim olan bir üçgenin. Hemen çizelim. X altı dört. Ee, üçgenin x kenarına ait kenarortayın uzunluğu şu. X e, kenarortayının kenarortay doğrusunun uzunluğu kaçtır? Şimdi buradan biz şöyle bir orta taban çeksek.
Burayı üç üç bölsek. Orta taban olduğu için ne olacak? iki. Buralarda ne olacak? X bölü iki, X bölü iki. Şimdi kenarortay, şuraya da K diyelim. X kenarına ait kenarortay K. Bu arkadaş iki kenarı bilinen bir üçgenin içinde. Topladık beş, çıkardık bir. bir ile beş arasında. beşten bir çıkardık dört, bir daha çıkardık. üç tane tam sayı değeri alır. otuz üçüncü soru. Kırmızı ve mavi renkli iki dik üçgenden birinin dik köşesi diğerinin köşesi diğerinin hipotenüsü üzerinde. E, mavinin D köşesi diğerinin de üzerinde olduğuna göre köşe demek ki burası doksandır. O zaman burası da doksandır ki A C hipotenüs olsun. D K K C eşit. Buralarda alfa alfa diyelim. O zaman şurası ne olur? doksan eksi alfa. Peki burası alfa ise şu C köşesi. O zaman burası ne olacaktı? doksan eksi alfa. Demek ki burası da alfa altıdır. L'de. Şimdi şu altıyı şöyle yazalım. doksan eksi alfa ve ikizkenar altı. Şimdi orada altı altı altı. Muhteşem üç kokusu almıyor muyuz? Yusuf. Değil mi? üç tane, yani şöyle bir üçgende altı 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 varsa demek ki burası doksandır. E ama B D çizilmemiş. Çiziyorum. doksanı çakıyorum. Ve en büyük üçgende şöyle bir manzara oluştu. Bilmem görebildiniz mi? Şurası on iki. Şurası x. Şurası on sekiz. on ikinin karesi eşittir dike kadar x ve hepsi on sekiz. yüz kırk dört eşittir x çarpı, zeki öğrenci ne yapmaz? Pratik öğrenci çarpmaz. Ne koysak yüz kırk dördü verir? altı kere yirmi dört yüz kırk dört yapar. X eşittir altı. otuz dört. Bir ikizkenar üçgenin tabanı ile bir eşkenar üçgenin bir kenarı e, eşit e, çalış, e, çakışacak biçimde şekildeki gibi üst üste yapıştırılmış. Siyah ile gösterilen açının yüz otuz beş, mavi renkli eşkenar üçgen. Mavi renkli eşkenar bu. Buralar altmış.
O zaman içindeki ikizkenarsa şöyle. E, buraya ne diyebiliriz? Şimdi şurası ne olur? E, tepe açısı otuz otuz. yüz otuz beş ise buraya ne kalacak? yüz otuz beş, iki yüz yetmiş, doksan. Siyah ile gösterilen, pardon, eşkenar üç, eş, e, mavi renkli eşkenar üçgenin çevresi otuz altı ise demek bir kenarı kaçtır? on ikidir. İkizkenar üçgenin eşit kenarlarından birisi isteniyor. Yani bir dik üçgenin hipotenüsü on iki ise bu x istiyor. kırk beş kırk beş doksanın hipotenüsü on iki ise geri gelirken on ikiyi kime böleceğiz? Kök ikiye böleceğiz. O da ne yapacak? altı kök iki. otuz beşinci soru eski bir üniversite sorusunun benzeri. Bir dikdörtgeni dik üçgenin içine koymuşlar. K L'si dikkat edin, orta taban. dokuz ve on altı verilmiş. Üçgenin çevresi isteniyor. Hemen doksanları çakalım. Şuraya ben x desem burası nedir? X. Peki üçgenin orta tabanı x ise buranın komplesi ne olacak? iki x. Yani iki x eşittir x artı yirmi beş. X eşittir yirmi beş. İki kenarı bulmuş olduk. Y diyelim, Y diyelim. Alfa doksan beta. En büyük üçgende alfa doksan beta, beta doksan alfa. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgen ne çıktı? Benzer. Beta'nın karşısı on altı. Beta'nın karşısı diğerinde Y. Tekrar bu üçgeni gelelim. Alfanın karşısı Y. Diğer üçgende alfanın karşısı dokuz. Y kare eşittir yüz kırk dört. Y eşittir on iki. on iki, on altı, yirmi. O zaman burası da nedir? yirmi. Büyük iki x, e, en büyük üçgen ne isteniyor? Onu da şöyle yapalım. Yine bu on iki, dokuz, on iki, on beş. Burası da on beş. otuz. Şurası kırk, elli. otuz, kırk, elli, yetmiş, yüz yirmi.
otuz altıncı soru. Çevreleri farkı yedi birim olan birer açıları eşit olan renkleri mavi ve yeşil e, üçgenler şekildeki gibi birleştirilip bir A B C üçgeni elde edilmiş. O zaman şöyle diyeceğiz. Açıortay birleşince açıortay olursa açıortayın bir kol bacağı sekize altı sadeleştir. dört K'ya üç K. Çevreleri farkı yediymiş. Şimdi ee, biz e, soldaki üçgenin çevresi şu ortak olanı almıyorum. Çünkü her ikisinde de var. yedi K çevre. Diğerinde de on dört var. Çıkarıyorum on dördü. Eşitmiş yediye. Çevreleri farkı yedi. yirmi bir K ne olur buradan? üç. K üç ise dokuza on iki. A B C üçgenin çevresi on iki, yirmi, yirmi dokuz, otuz beş bulunmuş olur. otuz yedinci soru. Bir A B C üçgenin diklik merkezi D veriliyor. Ağırlık merkezi G veriliyor ve ikisi de aynı doğru üzerinde. dörde iki veriliyor. B C kenarının uzunluğu kaçtır? Şimdi kenarortayın ağırlık merkezi e, A D üzerinde ise şu kenarı ikiye bölecek. Diklik merkezi de aynı e, doğru üzerinde ise demek ki burası diktir. Hem de açıortaydır. O zaman B'den gelen arkadaş şöyle olabilir. Diğer dik de buradan geçebilir. Ağırlık merkezinden aşağısı altı ise yukarısı bire ikiden dolayı on iki olması lazım. Şimdi alfa doksan beta diyorum. Beta doksan alfa. Ee, şimdi şuraya ben x diyorum. Alfa doksan, şurası da beta olsun. Şu üçgenle sağdaki yani B E D üçgeni ile A E C üçgeni açıları alfa beta aynı. O zaman benzerlik yapıyorum. Alfanın karşısında kim var? iki. Alfanın karşısında kim var? X. Beta'nın karşısında kim var? X. Beta'nın karşısında kim var? on sekiz. X kare otuz altı, X eşittir altı. B C ne olur? on iki.
otuz sekizinci soru alan sorusu. Alanları sırasıyla dört, beş, altı sayıları ile orantılı olan sarı, mor ve altı A yeşil. Şimdi şöyle diyelim. E, sağ tarafta beş A'nın tabanı, çünkü ikisinin de başlangıcı burada. beş A'nın tabanı beş ise dört A'nın tabanı dörttür. Bunu diyebiliriz. Peki diğer tarafta altı A, şöyle de düşünebiliriz. altı A'nın tabanı sekiz ise dokuz A'nın tabanı kaçtır? altı A tabanı sekiz ise dokuz A'nın tabanı X. Ne yapar? Ee, dokuz kere sekiz yetmiş iki bölü altı on iki. beş on iki on üç. dokuz on iki on beş. Ne istiyor? Sarı ve mor üçgenlerin en uzun. Sarının en uzunu burası. Çünkü şu açı geniş açı. Geniş açının karşısı en uzundur. E, sayılardan da gözüküyor. E, alttaki mor üçgenin de hipotenüsü on üç zaten. Toplayınca yirmi sekiz bulunur. otuz dokuzuncu soru bir çokgen sorusu. Ahmet defterine kırmızı ve mavi renkli kalemleriyle merkezleri aynı olan, aynı merkezli, e, kırmızı ve mavi çok on kenarlı e, çokgenleri çiziyor. O zaman arkadaşlar üç yüz altmış bölü on dış açısı kaçtır? otuz. İç açısı kaçtır? yüz kırk dört. Yani şurası yüz kırk dört. Hatta şunlar da yüz kırk dört. Ve e, ardından bu iki çokgenin iki köşesini birleştiren yeşil çizgiler, iki köşesini birleştiren yeşil doğrular çiziliyor. Yeşil doğruların uzunlukları kırmızı çokgenin kenar uzunluğuna eşitmiş. Yani şöyle. altmış, altmış, altmış. Peki şu açıyla şu açı aynı olmayacak mı? O zaman yüz kırk dörtten altmışı çıkar. altmış, seksen dört. ikiye böldük kırk iki.
Şurası da kırk iki. E, yüz kırk dörtten kırk iki çıkar. yüz iki x'e kalmış olur. kırkıncı soru. Bir A B C'de konveks dörtgeninin A ve C açılarının iç açıları ölçüleri seksen ve yüz on. Şimdi şöyle yapalım. A bu olsun. Ee, B'yi C'yi şey yapacağız. yüz on yapacağız. Şöyle. B, C, D olsun. Şimdi A seksen. Kurallara bile uygun olsun. B verilmiyor. C açısı yüz on. B köşesinin dörtgeninin içinde kalan iç açının açıortayı. Şöyle. D köşesinin dış açısının açıortayı. Bunlar kesişiyormuş. Şöyle. B köşesinden iç açıortay, D köşesinden dış açıortay kesişiyormuş. Ee, X dereceyle kesişiyormuş. Bu X açısı kaç olabilir? Şimdi e, uzun yolu da vardır, kestirme bir yolu da vardır arkadaşlar. Ben D köşesinden bir iç açıortayı daha alıyorum. Şöyle. Şimdi iki tane bir dörtgende, bir dörtgende iki tane karşılıklı açıortayların arasındaki şu x açısının ölçüsü alfa ile beta'nın farkının yarısıdır. O zaman yüz ondan sekseni çıkar. otuz ikiye böl. Bu açı on beştir. İki tane açıortay yan yana geliyorsa iki A artı iki B yüz seksen, A artı B doksan. Yani şurası doksan. doksanın dik üçgenin bir açısı on beş ise bu açı kaçtır? yetmiş beştir. Bu biraz zor soru olmuş arkadaşlar. Ee, üçgenler ağırlıklı bir e, konu bazlı bir denemeydi. T Y T diyemeyiz buna.
Çünkü hepsi üçgenleri içerdiği için e, T Y T ayarında ama e, T Y T bazlı bir deneme değil. Şimdi bu da e, A cevap anahtarı. Bu da B'nin cevap anahtarı. Dinlediğin için teşekkür ediyorum.